Bera İbni Azib radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdular. Teyze anne sayılır. Bu konudaki diğer bir rivayette Amr İbni Abese radıyallahu anh'ten. Der ki, Mekke'de peygamberliğin ilk günlerinde Peygamber aleyhisselamın huzuruna vardım ve ona sen kimsin, necisin diye sordum. Peygamberim diye cevap verdi. Peygamber ne demek dedim. Beni Allah gönderdi dedi. Seni hangi görevle gönderdi diye sordum. Akrabayı koruyup gözetmek, putları kırmak ve Allah'ın bir olduğunu belirtip ona ortak koşulmaması gerektiğini anlatmakla görevlendirildi dedi. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Teyze yeğenine anne gibi yakındır. Gerektiğinde onun himayesini üzerine almaya en layık olan teyzedir. iki. Anne tarafındaki akrabalar daha yakındır. üç. Akrabaya sahip çıkmak, onları koruyup gözetmek gerekir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bizlere bu hadis-i şeriflerin mucibince amel etmeyi nasip eylesin. Amin.